Bir, iki. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Evet.
Bakalım kim imposter çıkacak? Among Us İngilizce'de aramızda demek bu arada arkadaşlar. Among Us aramızda kalacak. Among.
Among Us.
Ya bir kere de imposter gelse şaşarım.
Creed.
Şaşarım. Şaşarım. Hadi bakalım.
Rolüm de yok yani.
Nasıl oynuyor? Bu arada on beş kişiyle oynadığımız için çok kasıyor.
Sende kasıyor. Ben şeyden indirdim onu.
Az.
Epic Games'ten.
Ben BlueStacks'ten indirdim. BlueStacks'ten indirdim. Yani ben öyle biliyorum en azından. Yani BlueStacks'in App Store. App Store şey pardon. Kendi telefonum iPhone olduğu için.
Bir dakika arkadaşlar izninizle.
Aha! Dead Boy. İki kişi ölmüş. Bakalım on beş kişiyle e, imposter maceraları. İki kişi şimdi, pardon üç kişi ölmüş. Hmm, I didn't see anyone, hiçbir şey göremedim. Bir şey tamam. Ben var ya sadece tipinden hayır gelmeyenlere vereceğim.
Şarj cihazı. Hangisini oylayacağız?
Ya ben tipinden hayır gelmediği için sadece şeye vermek istiyorum ya.
Kime?
Turuncuya verem, turuncuya veremem. Burada kafadarlardan başka kral yoktur bro. O yüzden turuncuya ver.
Turuncu yok ki. Turuncu yok.
Nasıl lan? Var. Brown. Onun ismi ne? Bu arada. He. Bones Mikko gibi bir şey. Hemen onu şey Krev'den. Bir dakika hemen.
Oğlum,
Nerede? Şey, bu arada arkadaşlar like attınız mı? Like attığınızı görüyorum.
ben de geliyorum.
Benim gözler harika.
Evinize gelin. Jamers mı? Adı ne adı?
Attım chat'e.
Chat'e mi attın?
Ama kendi adıma atmışım. Bir dakika, turuncu olan benim. Hayır, kendime vermişim. <laughs> Hayır.
<laughs> Kendi.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar kendi kendime. <laughs>
Ve Brown yazdım biliyor musun?
Bir de kendi ismimi verdim onun üstüne.
Bu yüzden Utku'yu eliyoruz.
Sprout. <laughs>
Tipinden hayır gelmeyen ben Jev'e veriyorum. En çok level sanırım. Kendine vermiş.
O en çok level kırmızı mı ne? Aynen büyük ihtimal kırmızı. Evet, hazır mıyız?
Biri bana vermiş.
Yeah. Allah aşkına.
Kendine tek sen vermişsin bir de ya.
Abi ben niye turuncuyum ya?
Turuncu değilsin sen bak.
I am brown.
Kahverengisin.
otuz yedi altı yüz otuz üç.
Altmış ay.
Sende de aynı kod mu var?
Yok ben de farklı fotoğraf. Okey bitti.
Gel beraber dolaşak Utku.
Oha. Ben korktum. Bu arada bir dakika, benim görev var mı? Hemen tab'dan bakalım. Aslında benim bir görev var. Şurada hemen onu yapalım.
Benim elektrik de var.
Ya şunu yapıyorum ben. Sen bu görev var mı?
Bende mi yok?
Hmm, görev yapıyorum ben. Görev görev. Heh, gel şimdi şuna.
Benim burada var.
Anam kaç görev var benim, kaç görev.
Benim de kart, kart var. En sevmediğim ya. Bunun taktiği falan var mı?
Yaptım. Beşinci denemede yaptım. Çok güzel. Bak şöyle. Fış diye yapıyorsun. Çok güzel.
Hızlı mı yapıyoruz?
Fış. Fış.
Olmuyor. Yavaş mı yapacağız? Hızlı mı yapacağız?
Ay benim verdiğim ritimde böyle. Hır. Hır. Neyse ben diğer görevlerimi yapıyorum.
Ben bunu... Ha tamam oldu. Senin nerede diğer görevin?
Ben kafeteryadayım ben. Kafeter, kafeteryadayım.
Bakayım benim kafeteryada görevim.
Aha buradayım ben burada. Ben benim yabancı değilim. Aha. Görevimi tam yaptığım zamanda bir de var ya. Aha. Bu mavi herif ölmüş.
It is bro.
Oh yeah.
Ben Jev'e vereceğim. Çünkü en çok kas-, kasılan şu anlık o var aranızda.
Bu arada az önce Brown dedim. Herkes bana verdi ama duymadı. So, elektrik it's Jev. Jev. Aynen bence.
yirmi dokuz.
Bence de Jev ya.
Çok şey geldi bana.
J J J J J J J Jev.
Verdim gittim.
It's Jev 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 Jev. Bu arada herkes Jev'e verdi. Şimdi Jev çıkmıyormuş bir daha ya.
Ay guy'mış lan Jev.
He?
Bak Jev your guy yazmış. Jev guy'mış.
Gay. Gay diye okunuyor.
Do you speak? Bak ne yazacağım?
Ama şey.
Turkish.
Lol, okay, I am ah,
Do you speak Turkish?
respect. Oha, kaç kişi verdiler Jev'e?
O sırada Jev çıkmıyoruzdur ve bizim <laughs> ya hayır.
Ne?
Kötü olduk. Göt olduk.
<laughs> Asla, Asla senin şu ağzına tüküreyim ben ya.
Göt olduk.
Böyle balgamından balgamından tüküreyim.
Gel benim kafeteryada görevim var. Beraber duralım.
Bekle. Me, benim Medbay'de görevim var. Medbay'e gidiyorum ben. Gel gel.
Ben de tarama mı?
Medbay'de. Gel gel. Gel gel sorun yok.
Aa benim de var.
Ya bu görevi hiç sevmiyorum ben.
Güzel bir görev ben.
Sonradan eklendi, eklendi değil mi bu görev?
Benim şu an yapmış olduğum
Tarama mı seninki?
tarama değil, bir dakika ya.
Eğer ikimizden biri öldürüyorsa beyaz bu arada.
Taramayı Aa, bir dakika. I D H T Aynen taramayı yap. Tarama bu arada oyunun en başında var.
Hayır.
Rengi brown. B T A. Abi hadi bakalım başlıyoruz.
Aa, ben de mi?
O kadar saniye bekledim de sonuçların gelmesi. Hı.
Oğlum gel hadi hızlı.
Bekle bekle, on saniyem var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Sen de... Aa beyaz!
Ne? Beyaz değil lan.
Beyaz. Oğlum kendi gözlerimle gördüm. Do you speak?
Yoksa başkası mı öldü yoksa sen mi öldün? Anlamadım. Au.
Ya diyorum ki beni red
Red sus diyor. Abicim red bence değil ya. Beyaz, white, white, white.
white e, friends date yaz.
White, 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 white. Split, hemen split yazıyoruz.
Friends. I friend
Şahsi. Şahsi.
sus. Do you speak Turkish?
How? Bir dakika. I
on iki yaşında.
C
Oğlum çocuğun ismi on iki yalnız, fark ettin mi?
bunu gördüm. Evet. twelve. I see it. Ben onu gördüm. Umarım doğru yazmışımdır. Sonra zor da olmayalım. Aha, kırmızıya verildi çoğunluk.
Ama ikisi de olabilir bak şimdi.
Evet ama kırmızı atıldı.
Aa!
Ya.
Sip.
Ben demedim mi? Ben demedim mi? Bak beyaz da değilse helal. Evet abi, T'ye basıyoruz, görevlerimizi çıkartıyoruz. Maşallah.
Oğlum şeye bak, sen hiç kullandın mı bilmiyorum ama ben
Ben bir dakika. Bir dakika, oyunun e, en başına gitmem lazım. En baş dedim ya, şu kumandan odası var ya, en şey, gemiyi kontrol eden.
ben benim doğru.
Rotayı belirliyor falan. Aynen.
Neredesin lan?
Sonraki görevimi yapıyorum. Bekle, kafeteryadayım şimdi.
Kafeterya. Mısın? Do you speak Turkish?
Do you speak Turkish?
Ben chat'e bir şey yazabilirim ama sen yazamıyorsun ama.
Yo, ben yazabiliyorum. Niye ne oldu ki?
Yazsana şu an chat'e.
Aa, chat yok lan.
<laughs> To speak.
Aslında burada arkamdan biri beni kovalıyor. Au.
Eğer beyaz varsa arkanda öldün.
Bu arada adam A F K'ydı, sonra oldu, sonra tekrardan şey oldu. Net beyazı ve gri geçiyor şu an yanından. Ve diğer insanlar yapacak nasıl olsa derdinde ben kendi görevlerimi yapıyorum ve evet, herkes yaptı. Kameraları kontrol ediyorum. Ah tamam, beyazı gitti. Okay. Bir de kameraları izleyeceğim bakalım. Bu arada beyazlı şey de Asya, e, az önce beraber
Vent'ten geçti.
Map'deydi. Map'deydi. Map'day var ya. Hani az önce beyazlıyı görmüştük beraber.
Reaktörde yani evet ve taramadan geçti.
Hayır, şu taraf görev vardı. Evet. Evet.
Hemen şey yap.
Aa. Düğmeye mi basayım?
Düğmeye bas. Vent'ten geçti de.
Aha. Evet arkadaşlar, gri öldü. Ve bunu da beyaz report etmiş. Helal. Öldürüyor sonra report ediyor.
Benimkini de beyaz report etmişti yani. Hatırlıyorsam. Do you speak Turkey?
O vente girdi. O vente giriş yazdım. Umarım doğru olur. Yani anlarlar. Değil mi? Anlaşılır mı?
Spitiz yaz.
Crew. E, split. Tekrardan aynı kişiyi yazıyorum böyle split diye. Herkes bir inansın. Brown diyor. Why? Sus diyor. Yes.
O adam Türktü bence.
Sprint. Spitz. Hadi bakalım.
Alkışlar. Kazandık.
Ne?
He? Beyin error verdi. Evet arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmişsinizdir.
Umarım daha fazla böyle Among Us videosu istiyorsanız altı Eylül'e özel altı like yapabilirsiniz.
İstiyorsanız kanalımıza.
O halde.
Evet. Hadi görüşürüz. Bye bye.